Boşanacağım senden. Çocuğumu da alacağım, gideceğim.
Onun muhteşem bir hayatı vardı. Ta ki siteye bir kadın taşınana kadar. Çok geçmeden öğrenecekti gerçeği. Ve her şey gözyaşıyla son bulacaktı.
Nasıl bakacağız artık birbirimizin yüzüne?
Biz bir bedel ödedik. O da ödeyecek.
İyi de kendi çocuğunuzu neden kaçırdınız Ezgi Hanım?
Başka çarem yoktu. Neden bana inanmıyorsunuz ya? Yeter ya!
Çocuksun sen ve senin annene ihtiyacın var. Filiz senin annen.
Sen dedin değil mi? Ne diyorsun?
Ezgi böyle bir şey yapmazdı. Sanki başka birine dönüşmüş gibiydi.
Peki siz Kerem Bey'e geceleri Ezgi Hanım'ın odasına kilitlemesini söylediniz mi?
Hayır. Finalde adam kendi aşığını öldürür. Ezgi Hanım, bu kitabı siz mi yazdınız?
Sarmaşık Zamanı yeni bölümleriyle Perşembe Digiturk'te.